Esselamu Aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben Gülmira. Bugün sizlere Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerinin sıklıkça tükettiği tandır ekmeklerimizi tanıtmış olacağım. İnşallah Doğu Türkistan'daki kültürü, Uygur Türklerinin kültürünü bir nebze de olsa öğrenmiş, tanımış olursunuz sizler de. Hemen başlayalım. Ben İstanbul'da, Türkiye İstanbul'da ikamet ediyorum. Dolayısıyla burada Doğu Türkistan'dan Türkiye'ye gelip yerleşen Uygur Türklerinin sayısı biraz fazla olduğu için çeşitli lokantalarımız, baharat dükkanlarımız ve böyle fırınlarımız açılmış bulunmakta. Dolayısıyla biraz yani bu tür ekmeklerimizi satın alabilme konusunda biraz şanslı olduğumu söyleyebilirim. Şimdi ekmeklerimizden aslında Doğu Türkistan'da çeşitlerimiz daha fazla, bir sürü çeşidimiz var. Tabii ki de bunların hepsi burada yapılmıyor. Ben yapılanların bir kısmını, yani bugün bulabildiklerimi getirip sizlere tanıştırıyorum şu anda. Aslında ekmeklerimi dün almıştım. Biraz sertleşmiş ama hiç problem yok. Bizim ekmeklerimizde, yani Uygur Türklerinin ekmeklerinde sertleşmesi, kuruması pek fazla bir şey ifade etmez. Normalde zaten kurutarak ekmeklerimizi çok uzun süre saklayabiliriz biz. Böyle ekmekler bayatlamış, yani şeysiz çok fazla olmaz bizde. Normalde ekmek alırız. Zaten yiyip bittikten sonra tekrardan ondan sonra alırız. Yani bayatlamış yeni ekmek alalım düşüncesi yoktur bizim ekmeklerimizde. Şimdi başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle bu birinci ekmeğimizden başlayayım. Bu girde, girde NAN diyoruz biz. Ekmeğe NAN diyoruz. Bu girdedir. Bunun büyük küçük bir sürü çeşidi var. Bu aslında tüm ekmeklerimizde aynı şekilde geçerli ama bu ekmeğimizde de ev mayası kullanılıyor ve çok uzun işlem gören bir ekmektir bu hamuru. Açıkçası hamuru çok fazla işlem görüldüğü için çok uzun süre yoğrulduğu ve yoğrulan ve az mayalanan bir hamurdan elde edilen bir ekmek olduğu için çok lezzetli oluyor bunun tadı gerçekten. Dolayısıyla buna biz girde deriz. Buna güzel çalışarak yapılan fırınların önü her zaman çok sırada olduğunu biliyordum ben. Benim küçük abim fırıncı. Yani biz fırıncıya navay diyoruz. Yani navaydı benim abim. Dolayısıyla ben küçükken küçük küçük böyle ekmekleri üzüm şeklinde, kova şeklinde yapıp verirdi. Ben de okula götürüp arkadaşlarımla afiyetle yerdim. Güzel günlerdi o da. Şimdi bu ekmeğin arka tarafı. Yani bizim fırınlar da biraz farklı. Türkiye'de düz halde girdirebiliyoruz mesela, düz şekilde fırının içine sokuyoruz ama bu bizim ekmek yaptığımız fırınlarımız da böyle oval şeklinde, yani yuvarlak, böyle ağzı yukarıya bakan bu şekilde oluyor. Yani bir tabağı böyle ters çevirmiş İnşallah fırınlarımızda bir gün sizin için ziyaret edip yine vloglarım ve sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, bu şekilde. Bu ekmeğimiz de sert oluyor ama yine sert olsa da mesela doğrayarak çorbamıza, sütlü çaylarımıza, kahvaltılarımıza koyup yine yiyebiliriz. Bizde ekmek daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi en çok kahvaltıda ve çorbalı yemeklerimizin yanında, çorba yemeklerimizin yanında sıkça tüketiliyor. Hani bir patlıcan musakanın yanında pek belki de bu ekmekler pek fazla gitmeyebilir. Hani çoğun çünkü siz ekmeklerle böyle alarak yemeyi daha çok seviyorsunuz. O yüzden herhalde burada somun ekmeği gibi öyle ekmekler hani daha fazla yapılmış diye düşünüyorum ben. Hani yumuşak olması gerekiyor yemeklerinize. Evet arkadaşlar, bu girde nanımız, girde ekmeğimiz. Şimdi ikinci bir ekmeğimizden bahsediyorum. Bu da Doğu Türkistan'ın Guçung bölgesinde daha çok fazla yapılan, Ürümçi bölgelerinde, Turpan, buralarda, bu şehirlerde daha çok tüketilen sütlü ekmektir bu. Hani bu da çok lezzetlidir ama bunun özelliği de çok uzun süre mayalanmasıdır. Dediğim gibi yine ev mayası kullanılıyor ama az mayayla uzun süre bırakılarak, çok uzun bir saatin tam olarak bilmiyorum ama çok uzun bir saat mayalanmaya bırakılarak ondan sonra yapılan bir ekmektir. Sütle yoğruluyor. Dolayısıyla kesip böyle kopartarak böyle biz normal ekmekleri keserek böyle dilimleyerek yiyoruz. Dilimlendiği zaman bir çayımıza ya da çorbamıza konulduğunda hemen yumuşar. Sütle yoğrulduğu için ne kadar sertleşse de hiçbir problem olmaz bizim için. Kurutarak da torbalara, böyle kumaş torbalara bırakıp uzun süre saklayıp yiyebiliriz arkadaşlar yine. Şimdi bu <clears throat> inşallah izleyicilerim içinde Karadeniz'de olanlar da vardır. Bu bizim mısır ekmeğimiz ama mısır ekmeğinin bu fırınlarda satılan versiyonundan bu. Normalde evde yapılanlarının şeklini tam bu Trabzon ekmeğini düşünün. Köy ekmeği böyle şişkin, böyle bu şekilde oluyor. Bu normalde %50-60 buğday unu, şey, mısır unu, sonra %30-40 buğday unu karıştırarak yapılanları gibi görünüyor. Bunu ben işte dediğim gibi fırından aldım. Normalde ev yapımı olanları da böyle daha büyük oluyor. Bizim demin anlattığım gibi fırınlarımız şu şekilde böyle, nasıl anlatsam, bir duvara böyle yapıştırıyoruz. Yani yuvarlak bir şeyin içine böyle bütün yerine ekmek yapıyoruz. Resmini bulabilirsem onu da size paylaşacağım. Dolayısıyla bu hamuru daha ağır bununki. Bu hamuru ağır olan bir ekmeği o tandırda durdurmak kendisi bir güç açıkçası.
Kameram oynadı, pardon. Dolayısıyla yani bunun ev versiyonunu yapanlar gerçekten usta işi. Şu kadar Trabzon ekmeği bu kadar büyük oluyor arkadaşlar. Çok büyük oluyor. O ekmeği duvarda, yani öyle bir tandırın içinde dur, yani nasıl sabitlenir onu düşünün. Ama öyle yaparlar bizim annelerimiz. Böyle ön kısmı böyle akarak böyle şey çıkar. Ondan sonra yarılıyor. Üzeri böyle, nasıl anlatsam, uç kısımları böyle patlar. Çok güzel bir görüntü elde edilir ama tandırda uzun süre bırakılarak öyle pişirilir. Evet, bu da mısır ekmeğimiz. Bu da minnacık, ah, bunun bir tanesini kopartmıştım <laughs> demin, pardon. Bir tane bu minnacık böyle küçük güzel bir ekmeğimiz. Bu da seper ekmeği diyoruz. Biz bu şekil ekmekler ya da ne bileyim, bu şekil, bu guçun ekmeği diyorum size. Bu şekil ekmeklerimizi normalde tokaç ismini veriyoruz. Normalde bu şekilde tokaç, bunun gibi büyüklerini de چوڭ NAN diyoruz. Birazdan sonra onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bu küçük tokaç, yani seper tokaçı. Seper demek sizdeki sefer anlamı, o aynıdır bizde. Biz F'yi P olarak adlan söylüyoruz. Şimdi bu seper tokaçı, yani bu demek ki böyle siz yolculuğa çıktığınız zaman kolayca yanınızda kurabiye gibi taşınabilsin. Bunun içinde şeker falan yok. Sadece süt, yağ ile yoğruluyor ve çok güzel, gerçekten lezzetli. İmkan olursa da size tattırma şansım olsa. Şimdi bakın, bunun içinde de çörek otu var arkadaşlar. Çörek otu da ayrı bir lezzet katıyor ekmeğe. Bu da çok güzel bir ekmektir. Yani Doğu Türkistan'ın Korla bölgesinde, yani Korla şehrinde daha çok yendiğini biliyorum. Evet, şimdi bu küncüt NAN, yani sizdeki susam ekmeği diyoruz. Bu normalde yine kakça tokaç diyoruz biz memlekette. Doğu Türkistan'da bazı bölgelerde, düğünlerde filan sadece işte yağ ve sütle yoğrularak üzerine böyle mayasız bir şekilde, hani biz mayalı olana bulak, mayasız olana petir diyoruz. Şimdi bu petir şeklinde böyle yoğrularak ondan sonra ekmekler yapıldığını biliyordum. Ben küçükken hep düğünlerde öyle ekmekler dağıtılırdı. Ben çok severdim o ekmekleri. Petir tokaç, petir kakça derdik hatta. Bu da pek bir fazla evlerde yapılan versiyon değil. Mesela ilk gösterdiğim bu girde ekmeği, ondan sonra şu tarz ekmekler normalde pek evde yapılan versiyonları değil, daha çok fırınlarda yapılıp satılanları. Evlerde de yapılanları da yine söyleyeceğim sırasıyla. Şimdi arkadaşlar, bu da beyaz NAN, yani ئاق NAN diyoruz biz normalde. Bakın kalınlığını da, o kadar çok kalın değil. Orta kısmı ince, çevre kısımları birazcık tombul.
Şimdi bu ekmek de normalde bütün lokal şeylerde, fırınlarda, yani her fırında, yani Uygur ekmeği yapan her fırında açıkçası bulunabilen bir ekmektir. Bunun büyüğü var, biraz küçüğü var. Yani bu da güzel bir ekmek. Üzerine soğan, ondan sonra çörek otu, susam gibi yani çeşitli baharatlar böyle sütle karıştırarak sürülüyor. Bu da çok lezzetli olan bir ekmektir. Şu şekilleri de çeküç adında bir aletimiz var. Üzerine böyle böyle şekil vermesi için onu uygularız. Dolayısıyla böyle şekil alıyor. Fırında o kadar uzun kalmaz bu da. Bu da arkadaşlar kakça ekmeği. Bu kakça yani Doğu Türkistan'ın Xoten, Aksu, yani Kuça bölgelerinde daha çok yapıldığını biliyorum. Oralarda daha çok tüketiliyor. Çok incedir hamuru. Hatta hamuru bunun cıvık halinde tandır başına götürülüp ondan sonra tandır başında ben o ekmek yapılan gezine ismi verilen o aletin üzerinde yayılarak böyle annelerin, oradaki yerel halkın öyle yaptığına da şahit oldum. Gerçekten çok ustalık isteyen güzel bir işlem bunun yapma işlemi de. Aynı şekilde bu bakın bu çiçekli motiflere bunları vermesi için yine bu çekiç adındaki o aleti kullanılıyor. Yine üzerine dediğim gibi işte soğan, ondan sonra çörek otu, susam falan kullanılıyor. Tandırda çok kısa bir süre kalarak pişiriliyor bu ekmek de. Çok güzel bir ekmektir. İstanbul'da bence en çok tüketilen ekmekten bir tanesi diyebilirim bunu. Bir de arkadaşlar ben demin bunu şey yapmışım, parçalamışım. Bakın bu böyle bir ekmeğimiz de var. Bu da ceviz ekmeği. Şu gördüğünüz bura hepsi ceviz arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, bu da Xoten bölgesinde daha çok yapılan bir ekmektir. Bu da çok lezzetli, yağla yoğrulur. Gerçekten tadına doyum olmaz ve çok sağlıklıdır. Bu tarz bunun gibi yine mesela sadece kuru soğanı kavurarak ondan sonra hamurumuzu yoğurduktan sonra yoğrulan hamurumuzun içerisine o kavrulmuş soğanımızı karıştırıp öyle yoğrulan ve yapılan öyle ekmeklerimiz de oluyor. Ya da böyle etle yapılanlarımız da oluyor. Mesela et ya da sadece taze soğanımızı karıştırarak yapanlar da oluyor. Bu tarz ekmeklerimizde biz چاشما گۆش نان, ondan sonra قاتلىما, ondan sonra قاتلىما گۆش نان, قاتلىما نان diyerekten bu şekilde isim veriyoruz ama bu ekmekler hemen yapılıp taze, yani günlük tüketildiği için fırınlarda pek bulunmuyor. Bazı fırınlar özellikle öyle ekmekler yapıyor. Burada öyle ekmek yapan yerde olmadığı için ben de alıp size tanıtma şansım olmadı. İnşallah ilerleyen zamanlarda beraber sizlerle o ekmekleri de fırınımızda yaparak göstermiş olacağım. Bugün sizle paylaşacağım Video bu kadardı. İnşallah sizler de faydalı bulmuşsunuzdur. Bana destek olmak için videoma like atmayı, beğenmeyi, yorumlar kısmını yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Şimdiden tekrar bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.